Veriyor. Okşuyorum okşuyorum omuzumda ısırıp kaçıyor. Ben boynumu mu ısırır, kulağımı gözümü mü diyorum patlatır bir gün.
Aynen. Bir an ha. Yani ne yapacağı da belli değil ama bak benim kapımın önünde bir tane siyah kedi var. Abi mamasını veriyoruz, her şeyini veriyoruz.
I need some inspiration for my research.
Hani ya bir gün bir sarıldı paçaya. Allah'tan kot pantolon var. Kalın da bir de. Abi tırnakları mırnakları geçirdi, parçalayacak hayvan. La hiçbir şey de yok. Kapıdan çıkarken yatıyordu orada. La pis demedik, hoş da demedik, kaş da demedik.
I need some inspiration for my research.
Değil mi? Vallahi içine cin mi kaçıyor <laughs> ne kaçıyor anlamadım.
<laughs> Kaçıyor, kaçıyor bir şey.
Ya kendi kendine bir deliriyor. Ertesi günü bir bakıyorum paçalarda dolanıyor. Ya git diyorum, ben seni sevmem artık. Mamanı verim giderim abi.
Geliyorlardı.
Nereye geldiler?
Akın akın geliyorlardı. Aç oradan şarjörümden uzak dur.
Abi şurada adam.
Over.
Nereye gitti bu?
Getting hit. Squad down.
Heh, o da düştü abi suya.
Alayını yatır. Acıma.
Hadi siz bir daha doğun gelin.
Biz bekliyor olacağız.
Geliyorlar. Geliyordu gelmekte olanlar arkadaşlar.
Altıma mı düştü?
Direct hit.
Anana abi buranın suyu buradan çıkamıyoruz mu?
Reloading. Squad down.
Nereden?
Çıkarsın abi.
Sudan.
Çıkan ya ne?
Çıkarsın.
Nerede?
E, E, Q yaparsın.
Belki.
Ha tamam, burada varmış.
Çıkarsın abi.
Ana!
Ana da.
Mermim bitmiş. Adamla bir an göz göze geldim. Mermilerim bitik.
Gemide iyi loot vardı ya.
Abi, abi sarı sandık var.
Sarıları açtın mı? Sarıyı açtın mı sen?
Hatta.
Yerini bilmiyorsun tabi değil mi?
Ne sarısı abi?
Ben açıvereyim.
Aa, abi ben oraya çıkıyordum. Bar var abi orada.
Alıverdim.
Tamam.
Ya abi ben gene düştüm bu suya. Bizi buraya kim atlattı?
Ben atlattım abi.
Tanju. Tanju.
Aracımız da var.
Tanju'dan kaynaklı. Oho.
Arkadaş denize düşüp duruyoruz ya. Allah'tan yüzme biliyor karakter. Yemin ediyorum karakter Allah'tan yüzme biliyor. Yoksa boğulup gideceğiz.
Sarı sandıklar benim.
Burada böyle bir şey var abi. Mor.
Sen ne yapıyorsun suyun içinde cıbıl cıbıl ya? Altında. Bot. Bizim botmuş.
Open fire! Engaging. Reloading. Oh,
Murat abi.
Ee?
Gel abi.
Geliyorum abi de.
Hadi hadi hemen. O ne?
Çıkış nereden bura? Ha, çıkış burada. Geliyorum.
Bu
Sürpriz yumurta mıdır nedir? Çıkıyor tekrar giriyor bir şeyler yapıyor.
Open fire! Engaging!
ne geçti o?
Nurtay Demirbaşı. Lan klavye bir dur la. Rahat dur klavye.
Aa kitleniyor abi. Basılı tuttuğun zaman.
Abi pompalının isabeti saçma bir şeymiş ya. Hadi gidiyoruz mu?
Peki hadi.
Öbürü bot herhalde.
Bot abi o ya. Aa bak sarı sarı aa, onu da vururuz abi.
Solda da botlar geliyor.
Bak sarı sandık var hemen.
Aa! Bar var.
<laughs>
Bar var.
Murat abi AFK iken kapalım.
Bir de isteye bıraktım. İstesem alırdım.
Oo.
Direct hit. Reloading. Always a good habit.
O ne ya?
Bir daha sıkar mısın sen bana?
Biri daha sıkıyor.
Var var.
Zıbırtla.
Restoring shield.
Haydi gidelim.
Abi öldüm öldüm. Murat abi.
Adam mı lan o ağacın arkada? Saklandı o.
Bak.
Sanırım öyle.
Bir tane de burada var.
Start delivering airdrops.
Aynen he, o bot değil.
Ağacın arkasındaki değil de bot onu ateş ediyor.
Taşta ağacın arkasındaki geri açıldı.
Şurada içeride adam da.
Direct hit. Keep it up.
Airdrop delivered.
Abi niye indik, bir kişiydi.
Aa, bunlar bot
I'm under attack.
Aa tek attı bana.
değil yalnız ha.
Değil abi.
De bana tek attı.
Değil abi.
Bar attı adam bana. Bana da tek attı, bar attı.
Hmm.
Ha, hile.
Bak.
Bot. Bizim bot.
Hile abi.
Dirilelim ya o zaman.
Tamam.
Alanın içine dirilelim. Bu bot kaldırmayacak. Aa, kaldırıyor.
Aa,
Aa siktir. Ben gittim.
Kaldırıyor.
e,
You have using medkit.
Gördünüz mü?
benim niye canlanma hakkım yok?
Nasıl yok?
Yok abi, bende bug'a girdi.
Seni de kaldırıyor.
Dur kaldırsın ama kaldırsın bugün.
Restoring shield.
Abi bu adam hileydi bu arada.
Aynen hile hile. Şeyini oradan vurdu.
Alanın içine git abi, hiç bulaşma Murat abi.
Seni kaldırmıyor mu?
Direkt hit atıyor. Hayır hayır, ben canlanmam var, gitti.
İyi gidiyorum ben o zaman. Bot gelsen kurban olduğum, beni kaldırdın, bir insanlık yapayım sana. Gel bin lan. Şşt kız. Oo. Ya benim klavye tuşları aynı.
Burada adamlar var.
İşte bu alan uzakta mıymış bu kadar ya?
Survival bonus. Respawners disabled.
Using medkit.
Ne olur ne olmaz.
Oha. Abi bu hile bir yerde. Buradalar. Geldi bunlar. Bu hileler buradan geldi abi. İkisi burada, ikisi de bu tarafta. Tamam, Türk abi bu. Bunları direkt reportluyorum ben.
Tamam.
Supply ship en route.
Vuranlar da Türk.
Murat abi
Only tech brings glory.
geldin mi?
Enhance.
Start delivering airdrops.
Şunları izleyelim. Siz öldükten sonra
Ha, direkt Murat abiye bakıyor bir
A new Reaper
reportlayalım.
tanesi.
has arrived.
Murat abiye doğru gidiyor hatta bir tanesi.
Baksana. Bak diğeri solda.
Bak pompalıyla iki tane vurdu.
Airdrop delivered.
Aynen. Oradan oraya pompalı vurmuyor ki.
Murat abi gel yanıma doğru.
Ben Bilal'e kaldıracağım.
Gitme abi. Gitme vururlar.
Abi kaldırma kaldırma beni. Önünde adamlar.
Bunlar kapışıyor dur.
Not bad. A 1x scope level 5.
Bence onlara yardım edin.
Kapışırken arkaya kaçalım.
Abi direkt biz aynen gel arkaya.
Red Zone üstümüze bindi. Ağzına tükürüyor.
There's a shield here. Level 3.
Ya bot dur.
Enemy hit.
Abi içeri girin, içeri girin Murat abi.
Reloading. Get ready for battle.
Bırak. Al botu, bot geliyor zaten.
I'm under attack.
Bota nereden vurdu şerefsiz?
Stay alert.
O gelecek.
Using
Adamlar burada karşıda.
Ya lootumuz zaten kötü abi. Ne oluyor ya?
Şu mor şunu al.
3 enemy squads remaining.
Ondaki mor.
Tutayın abi.
Aynen geride açalım birazcık. Alana gidelim. Loot kötü.
İçeriden içeriden. Adamlar dışarıdan sınırsız atıyor.
Gidelim alana abi ya. Buralarda kapışmayalım. Yine alan gelecek. Bir şeyler olacak.
Gidelim gidelim. Bunlar geliyor zaten arkadan.
Tamam bunu aynen.
Elimde doğru düzgün silah yok. UMP ile deli tavşan var.
Staff'a doğru gidin ya. Staff'a doğru. Sağlı.
Tamam. Tamam gidelim.
Survival bonus.
Tamam alalım ucunda.
2 enemy squads remaining.
Adamın pompalıya vurduğu mesafeye baksana. Az öncekine.
İki tane vurdu adam. Aa, adam bizi gördü abi. Nasıl gördün kanka?
Allah.
Allah'ını seviyorsun. Aa kalkanın şeyi yokmuş. Ne staff'a inebilir miyiz?
Kit, keep it up.
İnemeyiz.
I'm under attack.
Yok, bunlar bize gelmesi lazım.
Stay alert.
Bak.
Yo ineriz abi ineriz. Ben şu kargaşa atacağım.
Bak.
Yürün yürün ya. Yürün ya. Şu öne doğru.
Kargaşa atacağım.
Supply ship en route.
Adamı ya.
Using medkit. I hope there's no side effects.
Tamam. Bunlar tepemize binecek ama abi aşağılara inelim Murat abi.
Only tech brings glory.
Bekleme bile.
Şuraya.
Bekleme bile aşağı inelim.
Enhance.
Zaten kalkan basamıyorum. Şeyim yok. Kalkan basma zımbırtısı yok.
Burada da adam var.
One enemy squad remaining.
Nereye gidiyoruz ki başka?
Onlarla biz kaldık galiba ya.
Restoring shield.
Aynen.
Fazla kaç tavşan tut
Sağda bu.
Delivering airdrops.
oynayacağız anlaşıldı. Yüksek bir yerde durursak.
Drop'u da aldı adamlar. Drop da bize düştü ha.
Ara. Ara.
Karmaşa, gargaşa yok mu? Garmaşa gargaşa.
Kargaşa 21 saniye.
Ben bunu alırım ya.
Airdrop delivered.
Dur bekle.
Şunu alsın bir abi. Bir çıkarsa iyi olur.
Hı. Hiçbir şey kalkan doldurma şeyim yok ya.
Allah Allah.
Bak sağda böcek de gidiyor bir tanesi. Uzak bize geliyorlar abi.
Reloading.
Bunlar hile ya.
Always a good
Bize geldiler bak.
Çatıya çıkalım ya.
Hile hile.
Neyde?
Tanju şu çatıya çıksak olmaz mı?
Neyde bak adama bak adam. Geldi.
Abi mahvettim ben abi.
Baksana.
Survival bonus.
Biri düştü, biri düştü.
Düştü biri.
Güzel. Öteki hile var bir tane abi. Kaldırmasına izin vermeyin.
Tepede çok geriden atıyor.
Yürüyün abi. Kaldırıyor.
Bir vurdum. İki vurdum düştü.
Abi ki ya Bilal abi yardım et.
O da düştü.
Reloading.
Tamam.
Don't worry.
Bir tane tepeden geliyor Bilal abi.
Reaper has been killed.
Ne tarafı? Ne?
Tamam bir tane.
Yardım et Bilal abi. Abi nereye gidiyorsun?
Çıkamıyor oğlum, çıkmıyor rampadan ya. Bir dur Tanju'la.
Beni mi kaldıracaksın?
Sağ, solda,
Sen misin o?
Abi Bilal abi.
şurada.
Bilal abi gitme tek başına. Tamam gel abi gel.
Bir ya bekle ağırdanım. Ne kadar heyecan yaptın bu ya.
O da düştü.
Yok abi. Buradan vermeyelim ya maçı.
En route.
Vermeyelim aldık. Çok yedi ya.
Nerede?
Sola
Only tech brings
Önümüzde.
kaçtı sola.
glory. Enhance.
Burada.
Technology exists to help humans.
Ha?
Ya adamı böyle işlerler.
Tıpayı daharlar hileymiş mileymiş.
Ezik tavalar size.
Şu 4x olmasa iyi.
Allah son anda iyi de devirdim adamları ha.
Choose a car. Let's see where your destiny.